Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen, arkadaşım Alperen'le birlikte fizik futbol oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
İş, e, inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şey, e, beğenmeyi ve e, abone olmayı unutmayın. Hadi.
Arkadaşlar durduğum yerde gol atıyor. Arkadaşlar en çok istediğim şey abone olmanız. Eğer arkadaşlar kırk aboneye geçerse lütfen yüz aboneye falan geçerse şey çekeceğiz. Onların kafa topu beraber ikimiz oynayacağız. Ama kırk aboneye geçmesi lazım. Yoksa çekemeyiz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar sizden tek istediğimiz kırk abone.
Bakalım.
Geçelim oyuna. Bu ne ya?
Çok güzel attım. Hoppara.
Arkadan mal gibi.
Ta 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 ta.
Piu. Yürü git lan, siz kimsiniz?
Gölgeye baksana, gölgeye bak bir.
Siz kimsiniz? Oo.
Oha, adam döverek gitti.
Ne gol at.
Gölgeye baksana, çok korkunç ha, bir gidip gidiyor. Kafayı vurdum. Adam kaleden de çıkabiliyor ha, onu diyelim. Adam kaleden de çıkabiliyor. Arkadaşlar istediğiniz yorum, e, oyunları yazabilirsiniz yorumlara. Biz onları çekmeye çalışırız. İki kişilikse
Yani arkadaşlar sıkıntı varsa söyleyin, biz onları hepsini düzeltir, yeniden çekeriz, bir de öyle deneriz.
evet arkadaşlar.
Belki sizin sayenizde daha iyi olur. Bu ne abi ya?
Ya arkadaşım Alperen'in de kanalı, kanalı açacak. Lütfen onu da abone olun. Bana da olun, onun da olun lütfen yani.
Arkadaşlar şimdi ben zaten
Hadi biz oyuna bakalım.
ıı, oyuna bakalım. Of ya, dakikasıyla.
Adamların gölgesine bakın arkadaşlar. Çok komik. Ya da bize bakın. Ee, ee.
Arkadaşlar kameralı çekeceğiz de şimdi beğenmeyebilirsiniz ondan.
Bana kafayı sokar bir şey.
Şimdi sana ben bir sokacağım.
Ay la la la.
Adam araya mal gibi dalıyor ya.
Tut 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 tut. Allah belanı. Düş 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 düş.
<laughs>
Kendimize beş atmada uzmanız. Evet. Kafamızı vurduk. Evet. Allah. Aa, da da da. Nasıl kurtulduk? Buzda basketbol oynamak çok mantıksız bence. Allah, Alperen adam şeye çıktı lan.
Basketbol mu futbol mu?
Kaleye çıktı, gördün mü benim adımı? <laughs> Nasıl fırlattım lan senin adımı da?
Abi ne yapıyorum ben ya?
Oha! Oha! Nasıl çarptım lan öyle? Allah belanı, gol yiyeceğiz. Gol yedik.
Yeah.
Alperen bize bu. Oha, ne yaptın lan sen öyle?
Oho! Ne kodum öyle arkadaşlar ya.
Arkadaşlar hiç küfür etmiyoruz. Allah. Ne oldu? Gol mü yedin? Ha. Allah belanı. Vap vap vap. Allah Allah. Başı yedik.
Sanki bilerek gol yiyeyim diyor arkadaşlar ya.
Dat dat dat. Allah belanı. Abi çok güzel vurduydu da gol girmedi. Keşke olsaymış ha.
Avans verir gibi keşke olsaydı. Ankara bebesi.
Allah, benim adam kaleden çıktı.
Adam gitti la. <laughs>
Dat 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 dat. Dat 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 dat. Kafa atmalıyım. Allah belanı. Allah belanı.
Hangimiz daha güçlü? Vay.
Arkadaşlar inşa arkadaşlar inşallah şeyi beğenmişsinizdir, introyu bence. Güzel bir intro, ben de beğendim.
Ama çok sesli arkadaşlar ya.
Aynen. Bu bayağı sesli.
Rövaşata koyacağım ha. Yeterin gari ya.
Adamların, benim adamın bıyığı var ha. Niye bıyıklısın? Bıyığı istem.
Bıyık değil abi o ya.
Oo, iyi kurtardım. Keşke bir hareket yapabilsem. Ah. Ah. Oh yeah. Rock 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 rock.
Allah kodumu tutturacağım şimdi. İkiniz kaleye sokacağım bak. Topla beraber kaleye.
Haça.
<laughs>
Adam niye zıplıyorsun? Allah belanı. Yiyeceğiz. Yok. Yazın. Aa, içime top girdi.
Lütfen.
Allah. Allah. Hayır. Hayır.
Arkadaş benim adam da ne güçlüymüş be.
Adam itti itti itti. Havada vurdum.
Bu ne ya? dört iki oldu ya, bu ne abi ya?
Şey arkadaşlar, e, iki kişilik oyunlar biliyorsunuz, biz Alperen'le çekmeye çalışırız.
üç ikiymiş bu arada.
Yazarsınız yorumlara.
Zaten şu an iki kişilik oynuyoruz.
Yani.
Benim adamlar çok güçlü abi ya. Allah tekme yiyeceğiniz ha, kavga çıkartıyor. Karnıma yumruk attı zaten, acıyor karnım.
Allah belanı. Oha.
Ne kodum ama be.
Çarptırarak gol attı.
Arkadaşlar ya ne kodum.
Rock rock. Evet. Evet, ne haber?
İyiyim, senin ne haber?
Çok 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 çok.
Ben de ne? Abi itme beni ya. Ne kol?
Allah belanı seni reklamlar. Çilekli balgam. Ne iğrenç. Çok. Allah, topu kendime attım ya. Ve
Kazandım, kazandım. Ben kazandım.
son bir maç yapalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitirelim.
Arap oldum ha. Arap keçilere döndüm.
Yolda gör, beni gören korkar ya. Lan dakikasıyla bir gol olur mu ya? Uğursuzluk.
Sağ. Kalk kalk kalk. Çakalaka.
Önceki gibi oynayacağım vallahi ağzınıza.
Çakalaka.
Önceden böyleydi değil mi arkadaşlar? iki idi, iki sıfırda. Ama şimdi. Go.
<laughs> Topu ne diktim? Allah!
Yürüyün gidin lan, tekmeyi yersiniz vallahi. Nasıl ittim ama. Çık çık.
Adamlar bir de kayıyor ha. Topun üstünde kayıyorlar. Oha! Abi ne hareket yaptı?
Ayağımda.